Merve, sence duyguların bir anlamı var mı?
Duyguların tabii ki bir anlamı var. Aslında duygular hayatın tümüyle çok fazla bağlantılı. Hatta bununla ilgili YouTube'a bir video çekmiştim duygu çarkıyla alakalı. Böyle kısaca bahsetmek gerekirse duygular aslında hayatımızın tamamını yöneten bir kavram. Çünkü mesela şu an geldik biliyorsun Belgrad'dayız ve Sırbistan topraklarındayız. Ve geçmişte tarihte Osmanlı ile Sırbistan arasında da çok fazla aslında sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Ve buradaki insanların özellikle bize nasıl davrandıklarını da çok iyi biliyorsun Bilge. Biraz önce ben dedim ki işte Turkish Coffee <laughs> diye sorduğumda adam direkt no dedi. Yani böyle bir tavırla. Şimdi bunu yapan şey ne? Aslında genetikten itibaren biz duygularımızla yönetiliyoruz. Farkında olsak da olmasak da. Hatta dünyayı yöneten şey bile duygular. Sınıfları yöneten, ülkeleri yöneten, milletleri yöneten ve bizim bulunduğumuz kendi belki küçük işletmelerimizi yöneten şey bile aslında tamamen duygularımız. O yüzden hayatın tümü aslında duygularımızla çok fazla ilintili. Biz kendi içimizde değersizlik duygusu hissediyorsak, değerlilik duygusu hissediyorsak, bunun her birisinin aslında hayatın tümüyle çok ciddi anlamda bir bağlantısı var. Bir anda bir insan sana bir şey söylediği zaman tetiklenebilirsin içinde değersizlik duygusu hissediyorsan. Mesela biz niye hiç tetiklenmedik? Sonuçta bizim içimizde bir değersizlik duygusu yok ve adam no dediğinde biz buna gülüp geçebiliyoruz. Aa, evet bunlar Türkleri sevmiyorlar diyebiliyoruz mesela. Ama içinde değersizlik duygusu olan bir insan şu an Sırbistan topraklarında olsa mesela muazzam şekilde tetiklenebilir. Asla buraya gelmeyin falan bakış açısında olabilir yani, değil mi? O yüzden hayatın tümü duygularla çok fazla bağlantılı. Ve ilişkilerimizde zaten duygular tamamen en ön planda. Duyguları yönetebiliyor olmak için de kesinlikle duygu okuryazarı oluyor olmak lazım. Onun için de belki meraklıları YouTube'daki o duygu çarkıfeleği videomu izleyebilirler. Çünkü o çok çok uzun bir videoydu. Böyle neredeyse bir eğitim niteliğinde bir videoydu. Böyle.